İstanbul fırtınanın etkisi altındayken Tuzla'da yaşanan ölüm kalım mücadelesini ekrana getirmiştik. Teknesini kurtarmak isteyen bir vatandaş denize düşmüş şans eseri kurtarılmıştı. Bugün o dehşet anlarını şov anlattı. emniyeti almak istedim. Yani bir halatla karaya bağlayıp sonra vinçle kaldırmak daha kolay olur diye. Abi Dalgalar arasında ölüm kalım mücadelesi verdi. Abi, o, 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 o. Teknesini kurtarmak isterken az kalsın canından olacaktı çok doğru bir hareket değildi tabii. Dürtüsel bir tepki verdim yani böyle bir refleks gibi. Fırtınadan en çok etkilenen noktalardan biri kuşkusuz Tuzla sahili oldu. Fırtına bitti ancak ardında koca bir enkaz kaldı. Dün deniz coştu. Teknelerin hepsini kıyıya doğru vurdu. Dünkü o fırtınayı o kabusu kesinlikle tarif edemem yani. Tuzuna mı gibi bir şey. Denizin kabardığı dalgaların kayaları dövdüğü o anlarda Ferit Emre Güneş olmayacak bir işe kalkıştı. Fırtınaya meydan okuyup teknesini kurtarmaya çalıştı. Açıkta teknem vardı. Tonos halatını koparıp sahile vurunca ben de bir halat alıp tekneden bağlamak istedim. Tekneye çıktım. Tabii denizin hali malum. Tekne devrilince ben de denize düştüm. Savrulan teknede tutunduğu direk kırıldı. O da denizi boyladı. Dalgalarla mücadele başladı. Yubancı, yubancı! <laughs> Herhalde 10 dakikaya yakın suda kaldım. Çevredekilerin çabasıyla, şansının yardımıyla hayatta kaldı. O dalgaların arasından sağ salim çıkarıldı. Sahilden halat attılar, halata tutunarak çektiler beni. Cansimi attık, tekneye tutundu, halat filan attık. Öyle kıyıya doğru çektik yavaş yavaş. Gayet iyiyim, sağsın yerimde. Bir, bir sıkıntım yok.